Şimdi iğne ardı tekniğimizi uyguluyoruz. Bunun için ne yapacağız? Düğümüm yine üstte. Şöyle bir bitirme mesafesi bıraktım kendime. Şuradan altta düğümlü olmasını istemediğim için şuradan girdim. Sonrasında onu bitirmeyi de göstereceğim. Ve şuradan çıkarak işlememe başlıyorum. Bir atış yaptım bakın. Ve o atışın tam ortasından çıkıyorum. Çektim. Biraz ileri, yarısı kadar ileri çıktım. Geriden giriyorum. İleriye çıktım, yarısı kadar ileri ve bir geriden tekrar çıkıyorum. Yarısı kadar ileri ve bir geriden tekrar çıkıyorum. Kasnağınızı çevirerek devam edebilirsiniz. Daha kolay olması için. Evet. Bu şekilde iğne ardı tekniğimi ileriden, bakın yarısı kadar ileri batıp geriden çıkıyorum. İleriden girip geriden çıkıyorum. İleriye battım, geriden çıktım. İleriye battım, geriden çıktım. Kasnağımı şöyle çeviriyorum. Yarısı kadar ileriye battım. İpim her zaman sol tarafta, bunu unutmuyorum. Ve geriden çıkıyorum. Çevire çevire yapabileceğiniz gibi düz tutarak da çalışabilirsiniz. Yarısı kadar ileri, ipim solda ve geriden çıkıyorum. Bu şekilde iğne ardı tekniğimi de tamamlayarak nakışımdaki dallarımı ya da saplarımı bu şekilde tamamlıyorum.
Şimdi burada istersem ne yapabilirim? Bitirme yapmadan şu gölge işi yaprağımı yapabileceğim gibi verev sarma yaprağımı da tamamlayabilirim. Şimdi verev sarma yaprağımı tamamlayacağımı düşünerek şurada bırakıyorum. Size bitirmeyi göstereceğim. Yani başlama ipini bitirmeyi göstereceğim. Şöyle bir başlama ipi atmıştım. Şöyle bir başlama ipi atmıştım. Burada düğümü kesiyorum bakın üstten dikkatlice. Kasnağımı ters çeviriyorum. Altta bu ipi iğneme geçiriyorum. Geçirdim ve normal bitirmemi yaparak temizliyorum. İçinden oluşan halkamın içinden düğümümü sıkılaştırdım. Bir kere daha çözülmesini istemediğim için sıkılaştırıp yine tam dibinden kestim. Bakın böylece iğne ardı tekniğimi tamamlamış oldum.